Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Burası akşam gece marketi diyelim. Balıklar, meyveler, sebzeler. Bakın burada da balıklar pişiriyorlar. Sümüklü böcek yemek isteyen sümüklü böcek, balık. Her şey var. Şimdi biraz sonra biz ileride balık yiyeceğiz. Arkadaşım da burada yine. Gördüğünüz gibi sabah da buradan bir şey içmiştik. Şimdi de içiyoruz. Biraz sonra da bu pazarı komple size göstereceğim. Bu meyvelerle ilgili bir video çekeceğim zaten. Kokonat. Yok abi içmeyeyim ya. Burada da doktor fişler, balıklar. Bir de bir salata aldık. Bu kırk baht komple. İçinde ananas da var, salata da var.
Yemek yapıyorlar, sahibi var. Söylüyor ne istediğini ona göre yap.
Aslında böyle bir şey yesek de olur da neyse. Arkadaşlar biz balık söyledik. Şimdi orada pişiyor balık. Oraya dışarıdan salatanı alıyorsun. Dışarıdan içeceğini de alabiliyorsun. Orada yiyorsun kafana göre. Bunlar ne balığıymış abi böyle kırmızı? Ha et. Şop ne balığı ya? Enteresan.
Chicken, pork, shrimp.
Svinina. Domuz bu. Arkadaşlar tavuk, domuz, bu balık. Bunlar da tavuk. Abi nereye gitti, kayboldu. Arkadaşlar bütün turistler burada yemek yiyorlar akşam. Şimdi biraz sonra da yine komple çekeceğim. Burada da para bozduruyorsunuz. İçeriden alıp burada masalara oturup yiyebiliyorsunuz. Karşıda da içki falan da satıyorlar da arabanın içinde. Biz şuradan söyledik. Bizim balıklar da aynen burada pişiyorlar. Şu aynen bunlar bizimkinler. Bu pişenler bizim balıklar arkadaşlar. Burada da fiyatları yazıyor bakın. Kalamar yüz elli baht. Karides yüz baht. Beşli. beş mi? Aynen beşlisi. Bu arkadaşımız bin baht. Yengeçi bilmiyorum yazmıyor. Şu balık yüz, bu iki yüz, şunlar iki yüz elli. Bunlar ne? Kilosu beş yüz bahtmış. Yemeği aldığımız yer o pazarın ismi Malinplaza. Biz de şu restoranda yiyoruz. Balıklar orada pişiyor. Salatayı oradan aldık. Salata ve meyve var içinde zaten.
Benim aldığım kırk bahtı. Buradan da şimdi içeceğini alıp o restoranta gidip orada yiyebiliyorsun. Sorun olmuyor. Şimdi herkes de içeceğini buradan alıyor. Dediğim gibi bu Seven Market'in fiyatlarını çektim. Videoyu ya yükledim ya yükleyeceğim. Balıklarımız geldi. Balıklar şurada. Bir diğer balık. Bu da karidesimiz, salatamızı da gördüğünüz biraz önce şeyden aldık. Ekmeği de marketten aldık.
Sağ ol. Müdür nasılsın?
Bu balık yüz baht. Bu balık iki yüz baht. Bu beşlisi karidesin yüz baht. Salata kırk baht, altmış baht arası. Ekmek de on beş baht. Su yedi baht. İçecek kırk baht. Yani doğal yüz baht. Yani dört dolar falan. üç buçuk dolar. Gerçekten lezzetli. Şimdi hesabı ödedik. dört yüz baht toplam. iki balık bir de karides. Phuket'teki tuktuklar biraz daha büyük, biraz daha modern. Suzuki arabalar bazıları. Görürsünüz içeride yanar döner şeyler. Yani bunlar taksi oluyor. Burada da motor taksiler yine var. Şimdi biraz önceki pazarı göstereceğim arkadaşlar size. Pazar şurası. Amsterdam'da nasıl her yer bisikletse burada da her yer motosiklet. Motosiklet, karşılar da motosiklet komple. Komple her yer motosiklet. Çünkü motosikletle insanlar istediği her yere gidebiliyor. Dolmuşlar biraz sıkıntılı yani. Şehir içi gibi çalışmıyorlar. Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Burada meyveler. Bu meyvelerin dediğim gibi videosunu çekeceğim. Burada balıklar var. iki yüz baht. Şu ne balığıymış ya? Ahtapotlar. Bu ne ya? Midye. Arkadaşlar şu midye herhalde, midye. Kocaman kocaman midye. Burada da yengeçler var. Burada da sümüklü böcü. Allah'ım yarabbim. Sümüklü böcüğü gördünüz mü? Burada da chicken, yani tavuklar, patates kızartmaları falan var. Burada da yine vitamin var. Sulumon smoothie. Smoothie diyor yani vitamin var burası arkadaşlar. Meyvelerden içecek yapıyorlar. Burada da döner, Türk döneri. Türk döneri görüyorsunuz. Merhaba dayı, Allah. Adamlar sağ olsun gülüyorlar. Bu da coconut. elli baht.
Burada yine meyveler. Şu ejderha meyvesi mi oluyor? Herhalde ejderha meyvesi. Burada da arkadaşlar bu meyveleri şöyle satıyorlar. İçinde çubuk, onunla beraber yiyebiliyorsunuz bakın. Şu bu acayip faydalı bir şeymiş ve pahalı tabii ki. iki yüz yirmi baht. üç tanesi, teklisi yüz seksen. Burada yine balıklar, sümüklü böcekler, midyeler. beş tane midye yüz baht. Burada da abim yumurtayla bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar karidesten dışını neyle kapladılarsa bir şey yapmışlar. Ha, balıkla kaplamışlar. Şurada var. Bu doktor balıklar, yani Türkiye'de de bazı yerlerde var. on beş dakikası, on beş dakikaya kadar yüz bahtmış. Burada da yine etler var. Tavuk eti, domuz eti, balık, timsah eti. Timsah eti arkadaşlar. Şu timsah eti. Timsah eti severler buraya gelsin. Kuzu, dana. Her yer duman altı olmuş. Buradayken bir bu o böcekten yiyeceğim bir tane. Ve bu tarafına geçince de alışveriş yerleri var yani. Yöresel. Burada yine bakın bu şeyler meşhur yani Tayland'ın bu gömlekleri falan. Bu pantolonları, şalvarları bayanlar için. Burada da hediyelik eşya yeri var. Hediyelik eşyalar bakın. Çantalar bayağı meşhur. Timsahlar. Timsahları daha göremedik. Evet. Box dediğim gibi meşhur. Burada da figürleri var. Filler. Burada yine hediyelikler. Budalar. Burada gözlük. Gözlük yüz bahtmış. Yani üç buçuk dolar falan. Bir de şu su geçirmez e, çantalar çok meşhur arkadaşlar. Çünkü adalara falan giderken yanındaki eşyanı falan götürüyorsun ya, hani çok meşhur. Onlar iyi satılıyor demek ki. Her yerde var. Bakın burada ne yapıyor? Çantanıza bir şey çaktırabiliyorsunuz burada. Uçak resmi, isim, istediğiniz her şeyi seçip üstüne bastırabiliyorsunuz. Şuradan bakalım.
Aynen.
这个是不是？
Buradan buradan figürleri bastırabiliyorsunuz.
包上好不好？
Eyfel Kulesi,
我们把它递到这里，递到这上面，
Kartal,
包上有飞机了，可以吗？
at, yani lav, at nalı, her şeyi var arkadaşlar. Şuradan boşunu alıyorsunuz.
这样就这这三个吗？
Üstüne istediğinizi bastırabiliyorsunuz.
两个飞机不一样的。
Evet, biraz da tabii ki pazarlık edeceksiniz. Pazarlık ediyorlar. Her yerde bir pazarlık var arkadaşlar. Burada enteresan. Ha, yüzme plaj ayakkabıları. Bayan için, erkek için. Burada da tabaklar bakın. Enteresan tabaklar. Filli. Kokonatın kabuğundan yapmışlar bunları hep. İçini boyamışlar. Bak yine buralarda tişörtler, terlikler falan. Çarpıştık. Burada da resimler var. Yine boks figürleri, ejderha. Burada da tütsü falan, tütsücü burası. Değişik kalemler, mumlar. Burada da magnetler var. Magnetin beş tanesi yüz bahtmış. Tayland, Phuket, Patong. Burası Patong Beach. Oo bak bu, oo, bu güzelmiş. Bu lambalar güzelmiş. Kaç para acaba? İple örmeli. yirmi üç ne yazıyor lan bunlarda? How much this? two hundred. Okay. iki yüz. I live here, this hotel I come. I like this. Okay, thank you. iki, iki yüz bahtmış arkadaşlar ama gerçekten güzel. Burada da ampuller var. Ha, gece lambası. Bunu nasıl götürebiliriz? Gayet güzel yapmışlar. Vallahi gece lambası fantastik yani. Ha, evet. Şöyle pakette arkadaşlar. Pakette alıp gidiyorsunuz. And this one how much?
Two fifty.
two fifty. The last price? This two hundred. Arkadaşlar. Okay. This and this I come. Arkadaşlar gerçekten güzel. Onun için onlardan bir tane tane almayı düşünüyorum. iki yüz elli dedi, iki yüz olur dedi. Yani pazarlık edelim diyor yani açıkçası <laughs> ablam. Ondan sonra sabunlar, şunlar sabun. Yani kozmetik ürünleri var. Tişörtler yüz baht arkadaşlar. Bunlar yüz baht. üç buçuk dolar.
Bir de bu kokonatların ortadan bölüp artık suyunu alıyorlar. O, onun içine dondurma dolduruyorlar. Yani dondurmayla yiyorsunuz onu. Bir de öyle bir şey var. Gayet fantastik. Şu sabunlar da çok güzel kokuyor şunlar. Kokulu güzel sabunlar. Wow, şallar. Paşmina. Arkadaşlar şu şalları görüyorsunuz değil mi? Paşmina aynısı. Türkiye'de de aynısı var bunların. seksen baht, iki dolar. Gerçekten gayet iyi yani. iki dolar şallar. Domuzu da görüyorsunuz arkadaşlar. Domuz kardeşimizi. Artık tavuğu biliyorsunuzdur. Meşhur. Oo. Eskiden arkadaşlar bununla kuş alıyorduk biz. Bu sapan. Kendimiz yapıyorduk tabii ağacını. Arkadaşlar yani aradığınız çoğu şeyi bulabilirsiniz. Yani orada terlikler falan var. Şu meşhur Crocs terliklerinin çakmaları. Çakmaları değil. Yani bunlar da bir marka işte burada. Kozmetik ürünleri var. Bunlar kokulu sabun hepsi. Burada arkadaşlar kasım olmuyor diye yakınanların tişörtü. Onu alın artık kasınız olsun. Burası da dövmeci. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Burada dövmeciler de meşhur yani. Bayağı meşhur. Yani fiyatları uygun mu? Onun için mi meşhur yoksa işçilikleri mi güzel? Onu bilmiyorum. Bende dövme falan yok. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Sahilde kına dövmesi yapıyorlardı. Kınayla. Adam yani normalde benim hani başkasının yaptığı yani yarım saatte yaptığı şeyi beş dakikada yaptı. Kocaman yaptı ve çok düzgün yaptı yani. Hiçbir yamukluk yok, gayet güzel yaptı. Orada birisine yaparken görmüştüm. Burada da soğuk dondurma yapıyorlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tavsiyelerinize ihtiyacım var. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Tayland'dan herkese selamlar.